Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da devam edelim e, admin panelimizi yapmaya. Şimdi bizim bir de teslimat, gizlilik, üyelik sözleşmesi gibi e, tablolarımız vardı. Hani bunlar zaten e-ticaret sistemlerinde görüyorsunuzdur. Aşağıda işte üyelik sözleşmesi, işte teslimat e, bilgileri, işte iade koşulları ne oldu. Bunları yönetebildiğimiz kısımları yapalım. Şimdi bunun için kontrol açıyorum. Hepsini ayrı ayrı yapacağız. E, add diyorum arkadaşlar. Kontrol diyorum. Add diyorum. Bu kontrolümüze gizlilik ilkeleri. Gizlilik diyorum sadece, yeterli. Gizlilik kontrolünü açtım arkadaşlar. Daha sonra burada e, gizlilik sayfamızın e, bilgilerini, tablomuzu getirelim. Kayıtlarımızı yapalım. Hemen arkadaşlar şuraya indeks olarak kalsın, problem yok. Add diyorum. Add view diyorum. Daha sonra view'imize ekliyorum. Load'ımızı kullanacak. Tamam. E, view sayfamıza ekledik. Daha sonra arkadaşlar hemen veri tabanımıza bağlanalım. Şuradan veri tabanımızın ismini kopyalıyorum. Veri tabanımıza buradan D P aracılığıyla new'liyorum. Şu şekilde veri tabanımızı çağırdım. Burada veri tabanımız e, gelebilmesi için using bölümüne models'i eklememiz gerekiyor. Ctrl nokta dedim, ekledim. Daha sonra arkadaşlar ViewBag'le listesini getireceğim. Veri tabanımızdan. Ne listesi? Gizlilik. Gizlilik dedim. Add dedim. D P ile eşittir diyorum. D P ile bağlanıyorum veri tabanımıza. Gizlilik ilkesinin to listini aldım. To listini alıyorum. Daha sonra bunu view sayfasında kullanacağım arkadaşlar. View sayfama geliyorum. Burada şimdi e, şunun aynısını yapacağız aslında baktığımız zaman site ayarlarında ekle bölümüne gideyim. gideyim. Buradaki şu yapıyı kullanacağız. Bir benzeri yani. Bunun şuraya alsam yeter benim için. Evet, şunun içerisini hatta şuraya alayım. Buraya aldım. Bunu düzelterek devam edelim. Burası olmaya da şuraya hemen bir div açıyorum arkadaşlar. En üstte div dedim. Class vereceğim. Class dedim. Row dedim class'ına. Daha sonra bu aldığımız diğer sayfadan H T M L kodlarını bunun içerisine alıyorum. Daha sonra bunu on iki olarak tam ekranı kaplasın. Container tamam. Table açsın. Daha sonra burasını zaten değiştireceğiz. ViewBag bizim ismimiz neydi ViewBag? Gizlilikti. ViewBag gizlilik olarak değiştirdim. Yalnız e, şu divleri biraz farklı yapalım burada. O yüzden bunları siliyorum arkadaşlar. Şu şekilde aşağıya kadar sildim. Buraya şimdi arkadaşlar bir div açalım hemen. Bunu, buna class verelim. Class'ımız item group olsun. Item Yani item group yapmasak da form group yeterli bizim için. Form group yapalım. Form group dedim. Daha sonra bir label açıyorum. Label'ıma class veriyorum. Class'ımız ne olsun? Label'ımızın col form olsun. Form. Daha sonra label diyelim. Col, col form label col M D üç yapalım. Şu şekilde col M D üç olarak yaptık. Daha sonra bir de bunu small yapalım. Col S M üç şeklinde. Sola yapışık olsun. Label label ne verelim? Large diyor. Ya da label align label align verelim. Evet, yani sola yapışık olsun. Ya da o şekilde verelim bunun label'ımızı. Daha sonra bunun içerisine bir span açalım. Span'ı burada yazalım. Span taglarını açtım. Span'ımıza da bir class veriyorum. Ne olsun? Regut olsun class'ı. Daha sonra içerisine değerimizi yazalım. Şu şekilde yıldız verelim. Ha, buradaki yapma amacımız şu arkadaşlar. Hani bu yıldız göstereceğiz başında. Hani boş geçilemez anlamında e, değer atacağız. Daha sonra label'ımızın dışına çıkıyorum. Hemen bir div daha açıyorum. Biraz daha görselliğe önem vererek ilerleyelim burada. Class diyorum. Col M D ne yapalım? altı yarısını kaplasın yeterli. Bir de col M D small yapalım. Col M D small altı yapalım. Tamam, bu da bizim için yeterli. Buraya bir input açıyorum arkadaşlar. Input dedim. Hemen type'ine text diyorum. Daha sonra ne verelim? Name verelim. Name'ine I D dedim. Daha sonra value'sunu verelim. Value dedim. Value'muz ne olacak? At item nokta I D olacak. Şu şekilde. Daha sonra buna bir de class verelim. Form control olsun. Class diyorum. Form control adı altında. Yani başka bir şey vermemize gerek var mı? Şöyle bakıyorum. Hem de disabled verelim. Yani boş geçilemez olsun.
Burayı da boş geçilemez şekilde yaptık. Bu şekilde yapalım e, kısımlarımız diyorum. C T R L C ile kopyaladım. Aynısını bir aşağı satıra yapıştırdım. Bundan bize kaç tane lazım? Önce ona bakalım. Hemen bakalım kaç tane alanımız varmış. Giriyorum. Tables'da table'a giriyorum. Burada gizlilik buradaymış. Edit tab diyorum. Başlık varmış. Anahtar kelime, içerik varmış. Tamam, bu şekilde devam edelim. Şuraya label'ın içerisine burası başlık olsun. Daha sonra name'i bunun başlık olacak. Şöyle bakayım bir. B'si büyük. Başlık dedim. Et dedim. Item, item'e de aynısını veriyorum. Item nokta başlık dedik. Daha sonra bunu kopyalıyorum tekrar. Bir aşağı satıra yapıştırdım. Neyimiz vardı? İçerik vardı. Nasıl yazılıyor bir bakalım. Bir anahtar kelime. Şunun aynısını alacağız. Bunu şeyde açalım. Şurada diyagramda açalım hemen. Şöyle kopyaladım. Şuradayız, evet. Tamam, başta tekrardan buraya anahtar kelime yaptım. Name'ını anahtar kelime olarak verdim. Item'ını anahtar kelime olarak verdim. Daha sonra burayı tekrardan kopyalıyorum. Şunu, şunu da kapatayım. Daha sonra neyimiz varmış? Hemen ona bakalım. İçeriğimiz varmış. Hatta içeriği şu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Başlık, item, içerik dedim. Bir de neyimiz varmış? Title'ımız varmış. Title'ı da aldım. Ondan önce şurayı kopyalamam gerekiyordu. Hemen buraya da title verdim. Title verdim. Title verdim. Bu şekilde yaptık arkadaşlar bir sayfamızı. Daha sonra bir ayağa kaldıralım, bir bakalım. Şunun da içerisine şu şekilde bir boş yazalım. Boş yazalım. Boş yazalım. Boş yazalım. Tamam. Yalnız şurada e, içeriği düzeltmemiz lazım. İçeriğinki input olmayacak. Text area olacak bununki. Çünkü içerik gireceğiz buraya. İçerik gireceğimiz için text area olacak. Bir rows verelim buraya hemen. Rows'u beş olsun. Yeterli beş. Başka text area'ya bir şey vermemize gerek yok. Şöyle bak düşünüyorum. Yeterli bizim için bu. Text area'yı bu şekilde verdik ama şu şurayı da text area, tamam, name'in value'suna verdik. Kapatmayı zaten yaptık. Tamam, bir problem yok ama dışarıya kapatmayı niye böyle yaptı? Şöyle text area slash kapatma yaptım.
Şöyle. Şu, şurasını da alıyorum. Buranın içerisine attım. İçeriye burada değeri görelim diye. Tamam arkadaşlar. Ee, bir ayağa kaldıralım uygulamamızı. Bakalım nasıl olmuş. Uygulamamızı ayağa kaldırıyorum. Açılmasını bekliyorum. Daha sonra sırayla e, teslimatları, üyelik sözleşmesini, iade koşullarını aynı şekilde yapalım hızlıca. Ve şimdi e, admin panelinde her şeyi yönetmemiz gerekiyor. Yani gelmiş tamam ama e, evet şöyle yapmışız. Hemen onu düzeltelim. Şurada evet, şunu kaldıracağız bunu arkadaşlar. Bu değişiklik yapılamaz anlamında sadece I D'yi değiştirmeyecek. Hepsine kopyaladığımız için bu şekilde oldu. Başlık tamam. Şu şekilde bunu da kaldırıyorum buradan. Bunu da kaldırdım. Bakayım başlığımıza. Tamam, tekrar uygulamamızı ayağa kaldırıyorum. Bakalım nasıl olmuş. Aslında burada e, container vermişiz. Tamam. E, hizalasaydık keşke bunu, ortalasaydık. Tamam, şu anda bir, bir sıkıntı yok. Ama şunu şunu yer değiştirelim hemen. Text area'yı en aşağıya alalım. Nerede bizim text area şeyimiz? Şurada. C T R L X dedim. Kopyaladım. En aşağıya aldım. Yenileyim sayfamı. Evet. Daha iyi oldu aşağıda olması. İçerik girecek. Yani şu yıldızlar, orada yıldız koymuştuk ya, işte bunları bu yani boş geçilemez anlamında. Buraya da şöyle bir başlık verelim. Şunun üstüne verelim. H beş olsun. Gizlilikti bizimki, teslimat değildi. Bir de class vereyim. Text center olsun. Bir tane de B R atalım. Bir aşağı satırda kalsın. Şöyle kodlarımızı düzelteyim. Uygulamamızı tekrardan kapatıp bir ayağa kaldıralım. Bir bakalım nasıl olmuş. Ondan sonra e, post kısmını yapalım hızlıca. Uygulamanın açılmasını bekliyorum. Tamam, gelmiş gayet güzel. Bir problem yok. Yani şimdi arkadaşlar görsele ben çok e, önem vermiyorum projede. Hani bunu siz e, daha iyi yapabilirsiniz görselleri. Ben burada ana mantığı anlatıyorum. Bu H T M L kodlarla görselleri e, Bootstrap'ın kendi sitesinden daha iyi e, şablonlar bulabilirsiniz.
Yani ben gerçi tasarım konusunda da çok iyi değilimdir. Özellikle H T M L bilgim vardır ama tasarım yapma konusunda işte renk uyumu, işte, e, sayfa yapısının uyumu falan çok iyi değilimdir. Ben genelde yazılım kısmında çalıştım. Çalışıyorum sürekli. O yüzden tasarım kısmını tasarımcı arkadaşlar yapar genelde. O yüzden çok iyi değilimdir. O yüzden siz daha iyi olabilirsiniz tasarım konusunda. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar uygulamamızı tekrar. Gizlilik kontrolüne geldim. Hemen buraya H T T P postunu yapıyorum. Bunu kaydetmek için post işlemi yapacağız. Şuranın aynısını alacağım. Şu şekilde kopyaladım. Hemen süslü parantezlerimizi açıyorum. Burada arkadaşlar var değişken atacağım. Var güncellenecek gizlilik dedim. Eşittir dedim. D B ile veri tabanıma bağlandım. Gizlilik ilkesinde where koşulunu belirteceğim. Parantez içerisinde x öyle ki x nokta I D eşit eşittir eşit eşittir bir dedik. Daha sonra first or default aradık. Bulduk. Şuraya bize bir tablomuzu getirelim. Neydi? Gizlilik ilkesinden data gelecek bize. Data dedim. Daha sonra güncellenecek gizliliğin anahtar kelimesi eşittir datadan gelen anahtar kelimeyle güncelle, güncellenecek. Daha sonra başlık datadan gelen başlıkla güncelle dedim. Daha sonra gelen neyi varmış? Titremiz varmış. Titremizi datadan gelen titreyle değiştir, kaydet dedik, güncelle dedik. Daha sonra ne dedik? İçerik varmış. İçeriğimizde datadan gelen içerikle güncelledik. Hemen int bir sonuç dönüyorum. Int sonuç diyorum eşittir D B save change dedim, kaydettim. Daha sonra if koşuluyla da sonuç diyorum. Eşit eşittir bir temp data ile hemen bir sonuç dönüyorum. Sonuç diyorum eşittir bir. Tamam arkadaşlar, şeyimizi de yazdık. Hemen bir de return edelim. Return diyorum. Nereye git? Ee, tamam. View yani return to action yapalım. To action'da tekrardan index sayfasına git dedim. Post kısmımızı da yazdık arkadaşlar. Bir sonraki ders devam edelim. Bir post işlemini yapalım. Kaydedelim. Ondan sonra da diğer e, kısımları aynı şekilde devam yaparak devam edelim.